İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Ee, bu akşam stüdyodayız ve çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Sevgili seyirciler, yirmi Kasım e, Dünya KOAH Günü olarak kutlandı. Bu e, günle ilgili, bu hastalıkla ilgili biz geçmiş yıllarda da çok programlar yaptık. E, bugün de o konuya geçen, geçen hafta yer verememiştik. E, bugün o konuya yer verelim istedik ve çok değerli bir konuğumuz var. Az önce de ifade ettim. Doktor Mesut Güder, göğüs hastalıkları uzmanı e, ve Balıkesir Toraks Derneği il temsilcisi. E, Doktor Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi az önce girişte de söyledim, biz çok program yaptık ama bu e, konu bize göre çok önemli. E, Dünya KOAH Günü olarak kutlanıyor. O kadar önemli ki gününü de e, koymuşlar. E, biz isterseniz KOAH'ı bir tanıyarak başlayalım. Bu hastalık nedir? Oradan başlayalım. Sonra e, sizin anlattıklarınızın üstüne benim çok soracaklarım da olacak. Buyurun.
Tabii bir kere e, bu çok önemli e, halk sağlığı problemi diyerek başlayayım. Bu konuda gösterdiğiniz hassasiyet için e, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Buyurun.
KOAH e, dünyada e, hakikaten çok hızlı e, sayısı artan e, bir hasta popülasyona sahip bir akciğer hastalığımız.
Evet.
Akciğerlerde kronik e, iltihaplanmayla ama mikrobik olmayan bir iltihaplanmayla beraber hava yollarında darlıkla seyreden ve tıkanmaya doğru götüren, solunum yetmezliğine götüren önemli bir hastalık.
Evet.
Bu KOAH hastalığı e, bir akciğer hastalığı olması nedeniyle aynı zamanda sistemik olarak bütün vücudumuzu etkileyen, yani kompleks bir hastalık haline gelebilen bir e, patolojik durum. O nedenle e, biz özellikle toplum sağlığı açısından başta tabii sigarayla ilişkilendirildiği için bu konu üzerinde ısrarla duruyoruz ve bütün dünyada da duruluyor. Yine bu konudaki dünyadaki global küresel girişim grubu Türkiye temsilcisi Sağlık Bakanlığımızda GARD dediğimiz açılımı itibariyle kronik havayolu hastalıkları planlama ve eğitim grubunda, önleme grubunda bu konu hassasiyetle değerlendiriliyor. Ve yine bu göğüs hastalıkları dalında Türkiye'deki en büyük üye grubuna sahip olan göğüs hastalıkları uzmanlarından oluşan Türk Toraks Derneği de yine bu sene Sağlık Bakanlığı ile birlikte bu konuya el atmış durumda ve birlikte bütün ülke çapında bir takım programlar, bir takım bilinçlendirme programları planlamış ve bunu da yirmi Kasım iki bin on üç tarihinde başarıyla da tüm ülke çapında uygulamıştır.
Evet. E, şimdi tabii ki e, hızla yayılıyor, hızla sayısı fazlalaşıyor demeniz çok önemli. E, bir de tabii ki halk sağlığı ile ilgili e, Sağlık Müdürlüğü'nün ve Halk Sağlığı e, Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar dahilinde de bir takım etkinlikler yapıldı. E, zannediyorum geçtiğimiz hafta içerisinde e, Balıkesir merkezli Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda da bir e, orada stand kurup etkinliklerde bulundunuz galiba, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet. Neler yapıldı orada?
Gerçekten çok olumlu geçti ve Halk Sağlığı Müdürlüğü ile birlikte güzel bir stand hazırlandı. Bir çadır açtık. Orada bilgilendirme afişleri, ondan sonra broşürler dağıtıldı. Yine hazırladığımız bir anket formu vardı. Bu anket formuyla gerçekten vatandaşımız çok ilgilendi. Ve ben yani oraya gelip de gerçekten değerlendiren kişilere çok teşekkür ediyorum. Mutlaka bu kişilerle toplumun birçok kesimine de ulaşma yolu bulduk. Ve bu anketten çıkardığımız sonuçlara göre kişilere solunum fonksiyon testi dediğimiz nefes ölçüm cihazlarıyla ölçümler yaptık. Ve birçok kişi, haberdar olmayan birçok kişinin aslında KOAH hastası olduğunu tespit ettik. Bunları yönlendirdik. İnşallah e, olumlu bir şekilde tedavilerini olacaklar. Erken teşhis olduğu için birçok hastalıktan da, sistemik olarak rahatsızlıktan da kurtulmuş olacaklar.
Evet.
E, güzel bir çalışmaydı. E, akşamüstü saat üç dört gibi bitirdik. E, yaklaşık üç yüz kişiyi e, taramadan geçirdik. E, ve ben çok büyük zevk aldım. E, İnşallah e, KOAH hakkında bir şekilde bilinç oluşturmuş e, olmuşuzdur.
Olmuşuzdur. Peki şimdi tabii ki orada e, o e, çalışmayı yaptığınızdan haber olmayanlar olmuştur, bilmeyenler olmuştur. Şimdi biz buradan isterseniz e, o bilgileri buradan sizin e, vasıtanızla alalım istiyoruz. Şimdi ko-, e, haberi yok dediniz. Demek ki sinsi bir şekilde de gidebiliyor.
Evet, evet.
E, peki e, belirtileri var mı? Belirtileri nelerdir? İsterseniz biraz belirtilerinden e, bahsedelim.
Tabii. Şimdi e, aslında toplumda özellikle e, sigara içimi maalesef yaygın olduğu için öksürüklerin, balgam çıkarmaların ve hatta hatta nefes darlıklarının bile önemsenmediğinin farkındayız.
Evet.
Yani inanın etrafınızda siz dahi rastlamışsınızdır. Ya ben öksürüyorum ya öksürüyorsun dediğinizde sigara içiyorum, öksürüyorum. Veya işte balgam ya sabahları çıkıyor ama tabii malum işte sigara içiyoruz. Ya yol giderken sen geride kalıyorsun. Bak ben merdiven çıkıyorum sen hala aşağıdasın dediğinizde de e biraz yavaş ol ben sigara içiyorum diyerek bunu tamamen Aslında bir şekilde doğru ifade etmesine rağmen algılayamadığını görüyoruz. Evet, sigaraya bağlı ama oluşan hastalığın farkında değil. O nedenle başlıca bulgular öksürük, balgam çıkarma ve nefes darlığı.
Evet. Evet.
Bunların biri veya ikisi, üçünün yan yana gelmesi gerekmiyor. Yan yana geldiği zaman mutlaka bir şekilde üşenmeden göğüs hastalıklarına başvurmaları, çok basit bir nefes ölçüm cihazıyla bir testten geçerek KOAH olup olmadıklarını tespit etmeleri çok önemli. Çünkü bu hastalıkta erken teşhis ve tedavi gerçekten büyük önem taşıyor.
Solunum testini e, mutlaka yaptırsınlar diyorsunuz.
O kadar, o kadar. Gerçekten çok basit. Yani on dakikalarını alacak bir test.
Yani film falan film falan çektirmeye bile gerek yok.
Ayrıca, ayrıca biz çektiriyoruz.
Film siz şey yaparsınız, evet.
Tabii ki o başvurduklarında filmde çekiliyor. Böylece akciğerlerinde oluşmuş veya oluşabilecek herhangi bir sıkıntılı durum var mı? Onları da tespit etmiş oluyoruz. Bir nevi taramadan geçirmiş oluyoruz.
Bir check-up gibi, küçük bir check-up, evet.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve maalesef bu özellikle sigara içicilerimizi bu konuda uyarmak istiyorum. Yani öksürük, balgam çıkarma ve özellikle yol yürürken yaşa bağlanmadan, sigaraya bağlanmadan acaba ben hasta mıyım sorusunu akla getirmelerini özellikle rica ediyorum.
Peki belirtiler bunlar.
Evet.
Bunları gören, e, yani kendinde böylesi belirtileri hisseden e, ve gören tabii ki e, mutlak surette size gelmeli. Birincisi bu. Evet. Orada bir solunum testi yaptıracak. Evet. Gerekirse röntgende çektirecek. Peki tehlike boyutu nedir bunda ve tedavisi e, nasıl yapılıyor? Tedavisi çok uzun mu sürüyor? E, zor mu? Hastanede yatması gerekiyor mu? Nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Aslında e, bu dediğim çerçevede başvurulduğu zaman işte ilk taramalarından sonra KOAH tanısı koyduysak hastaya bunun ilk önce bilgilendirmesini yapıyoruz. KOAH aslında tabii e, tek başına bir tedavi verilerek veya ilaç yazılarak gönderilecek bir hasta grubu değil bizim gözümüzde.
Evet.
Birçok yönüyle eğitime de ihtiyacı var hastanın. O nedenle yaşamsal ne yapması gerektiğini, beslenmesinin ne olması gerektiğini, ondan sonra nerelere dikkat etmesi, yemeğini bile ne kadar nasıl yemesi gerektiği, uykusuna ne kadar dikkat etmesi gerektiği her şeyiyle birlikte, yani yaşamsal bazı ayarlamalarıyla birlikte ayrıca bir takım e, ilaç e, tedavileri başlıyoruz. Yani bunların eğitimlerini veriyoruz. Bizim ilaçlarımız öyle e, tamamen işte içilecek bir hap veya içilecek sadece şuruptan ibaret değil. Bir takım özellikler taşıyan inhaler dediğimiz, işte görmüşsünüzdür mutlaka, işte ağza sıkılan, çekilen türde bir takım e, ilaçlarımız var.
Evet.
Onlarla ilgili bir beş on dakikalık görüşmemizi yapıyoruz. Bunların eğitimini veriyoruz ve hastaya daha sonra önerilerimizi de gönderiyoruz. İlla ki her KOAH tanısı alan hastanın hastaneye yatarak daha detaylı veya daha derin tedavi ve tetkike e, gereksinimi olmuyor.
Evet.
Ama zamanla e, işte ihmaller zinciri diyeyim, e, arka arkaya gelirse veya yaşla e, bu hastalık ilerleyici bir özellik taşıdığı için ilerlerse Dönem dönem bizim e, akut alevlenme dediğimiz hastalık bir takım e, aktivasyon dönemleri geçiriyor. Yani uyanma dönemleri geçiriyor. İşte o dönemlerde mutlaka hastaneye alarak bir şekilde e, tedavi etmemiz, o dönemi daha tehlikeli boyutlara taşımadan bir şekilde e, hastanede karşılayarak hem hastanın e, konforlu bir şekilde hem güvenli bir ortamda tedavisini sağlayarak yeniden evine programlı şekilde gönderiyoruz.
Evet. Yani e, o kadar çok ağır böyle bir tedavi e, süreci geçirmiyorlar.
İlk etapta yok.
Yok, evet.
Ama gerçekten gerçekten tehlikeli olabilecek bir hastalık.
İlerlemişse
Çünkü dediğim gibi maalesef bir de ileri yaş dönemine doğru daha sık gördüğümüz bir hastalık. İleri yaş döneminde birçok diğer organ rahatsızlıkları da buna eklenebiliyor. Eklendiği zaman hem o organ rahatsızlıklar hem de KOAH'ın o organları ayrıca bozması nedeniyle hasta sıkıntılı günler geçirebiliyor. O nedenle ileriki dönemlerde mutlak özellikle kalp yetmezliği başta olmak üzere birçok organ yetmezliğine de neden olabiliyor. Ve de e, hasta sık ölümcül, kesinlikle ileriki dönemde ihmal edildiği zaman kesinlikle ölümcül bir hastalık.
dolayısıyla ölümcül. Evet.
Biz hastaların bir şekilde bu kronik, sonuçta müzmin demek. Müzmin hastalığı maalesef bir kere oluştuktan sonra ortadan kaldırma imkanımız olmuyor. Ama hastanın daha konforlu ve daha uzun, daha rahat yaşaması için e, bir takım tedavi ve yönlendirmelerle gerçekten faydalı oluyoruz.
Diyabet gibi. Evet. Evet. Yani diyabet gibi onun da bir ömür e, süren artık belli bir e, yaşam standartını ona göre ayarlayacaksın.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
İşte diyeti var, ilaçları var.
Evet. Evet.
Onun gibi KOAH da öyle.
Aynen öyle. Nasıl ki tansiyonda dikkat etmezseniz, tuzlu yerseniz problem yaşıyorsanız, e, KOAH'ta da dikkat edilmesi gereken şeyler var.
E, tamamen kurtulamıyor. Evet.
İşte başta çevresel faktörlere e, dikkat etmek lazım.
Evet.
İşte hava kirliliğinde dışarıya çıkmaması gerekiyor. E, işte tozlu ortamlarda bulunmaması gerekiyor. Sigara içilen ortamlarda bulunmaması gerekiyor. Zaten sigarayı kesinlikle başta da bırakması gerekiyor.
Zaten akciğer hastalıklarının birçoğunun nedeni değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Evet. E, sigara.
Yani evet.
E, peki diğer hastalıklardan e, farkı var mutlaka tabii ki işte e, diğer e, akciğer hastalıklarından. E, ama bu biraz daha sanki sinsi sinsi biraz ilerliyor. Mesela öksürüğe işte sigaradan diye pek önemsenmiyor.
Evet, evet.
Onun için sinsi gittiği için biraz daha tehlikeli gibi, yani görünmez bir düşman gibi hani.
Tabii ki çok doğru söylediniz.
Evet.
Çünkü e, diğer birçok hastalıkta işte bir kan tahlili yaptırıyorsunuz, o şeker yüksek diyorsunuz, tansiyon o yükselmiş diyorsunuz.
Evet.
Ama e, şimdi KOAH maalesef dediğim gibi yüzde seksen beş nedeni sigara olduğu için ve e, onunla beraber yaşamaya alıştığı için hasta farkında değil. Gelişen patolojinin farkında değil. Aslında bir nevi demin söylediğim gibi farkına varıyor ama onları sürekli o olaya bağladığı için önemsemiyor. Ve maalesef bakın ben yaklaşık yirmi sekiz yıllık hekimim ve bunun işte yirmi dört yirmi üç yıllık da göğüs hastalıkları uzmanıyım. Yani ben hastalarımda hep şunu görüyorum.
E, diyor ki ya hocam peki e, yani geçen seneye kadar ben çok rahat yürüyordum.
Evet.
İşte benim evim üçüncü kat, üçüncü kata çıkıyordum. Şimdi ne oldu bir senede, ben niye çıkamıyorum bu birinci katı dinleniyorum, ikinci katta dinleniyorum, yürüyemiyorum filan. Ben onlara şöyle diyorum, bardak taştı diyorum.
Hmm.
Oraya kadar problem yok. İşte hastalık ilerliyor, ilerliyor. Hadi bakalım diyorum bir S F T yapalım. Bir solunum fonksiyon testi yapıyorsunuz. Nefes ölçüm cihazına gönderiyorsunuz. Akciğer kapasitesi yüzde ellinin altına inmiş. Yani yüzde ellinin altına inene kadar inanın bizim toplumumuzda çoğu KOAH hastası geziyor. O nedenle zaten e, hatta son e, Türkiye verilerine göre yaklaşık kırk yaşın üzerinde yaklaşık her beş kişiden biri KOAH'lı, biliyor musunuz? Bu korkunç bir rakam.
Allah Allah.
Her beş kişiden birisi KOAH'lı ve her on, evet ve her on KOAH'lıdan bir tanesi tanı almış.
Yüzde yirmi yani.
dokuzu habersiz. İşte bizim bütün amacımız ve bütün dünyayla birlikte bu KOAH'ı bilinçli e, halde nasıl e, engelleyebiliriz? Vatandaşı nasıl bilgilendirebiliriz? Ve bu bilgilendirme çerçevesinde e, ileride oluşabilecek KOAH vakalarını nasıl erken teşhis edebiliriz? Bütün amacımız bu. Ama tabii ki ilk önce e, bunun oluşmasını nasıl engelleyebiliriz? Onu düşünmek lazım.
Esas o tabii.
Yani evet,
Olmaması için. Şimdi e, sigara, siz sigara faktörünü az önce de ifade edildiği gibi çok önemli de. Şimdi sigarayı bırakan insanlarda e, belli bir yaşta sigarayı bıraktıktan sonra da oluşma ihtimali var mı KOAH'ın?
var.
Eskiden içmiş, onun e, tezahürü olarak sonradan e, yakalanabilir mi?
Maalesef var. Onu da e, hastalarımızda görüyoruz.
Evet.
Mesela işte e, ben sigarayı bıraktım hocam diyor. İşte yıllardır da içmiyorum. İşte beş yıldır veya on yıldır içmiyorum diyen de var. İçmiyorum diyen de var. Fakat bakıyorsunuz evveliyatında otuz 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 beş yıl ve genellikle de ben işte bıraktıktan on yıl sonra dahi KOAH'la karşımıza gelenlerde şunu görüyorum.
Çok içmiş.
Ya çok erken yaşta başlamış veya çok fazla içmiş.
Evet.
Yani bu da çok önemli. Yani sigaranın üçü beşi de zarar diyoruz ama yani ne kadar çok e, dozda alırsanız o kadar, işte bu sorduğunuz çok güzel bir soru. İleride e, yeniden KOAH olma şansınız her zaman mümkün.
Tabii bırakmış on sene olmuş ama onun öncesinde yirmi beş yıl içmiş.
Evet. Evet. Ama şu var. Zararı neresinden dönülse kârdır diyoruz.
Tabii.
Yani hasta mesela hafif KOAH olduktan sonra bıraktığında inanın bu beş on yıl sonra akciğer zaten eski normal haline neredeyse yüzde doksan diyelim, yüzde yüz değil ama bir şekilde dönebiliyor.
O çok sorulur e, doktor bey.
Dönüyor.
Kaç yılda dönüyor?
Şimdi genellikle işte biz ilk beş yıl çok önemli diyoruz.
Tamam.
beş yılda akciğer kendini yaklaşık yüzde elli, yüzde altmış bu civarda toparlıyor diyeyim. onuncu yıldan sonra artık biliyorsunuz bir de sadece olayımız KOAH da değil, bir kanser olma nedeni olarak bunu çok sorarlar bize.
Evet, tabii.
Kanser olma riski neredeyse e, oldukça e, iç, içmeyen kişilere oranla belki biraz daha fazla olmak üzere ama çok büyük oranda azalıyor.
Azalıyor.
Yani KOAH'ta da aynı şey geçerli. Onun için mümkün olduğunca tanı konulduğu anda kesinlikle bırakılması gerekiyor. Bazı hastalarımız çünkü diyor ki ben üç yıl oldu bırakalı hocam, inanılmaz rahatım diyor. Yani ve onlara bakıyorsunuz belki de öyle on yıl yirmi yıldır tanıdığım hastalarım var ve onlar da hiçbir şekilde problem yok.
Evet. Tabii ki çok rahatlatıyor. Evet. E, şimdi o bırakma konusunu şundan sordum. Yani mesela KOAH'a meyilli bir insan bıraktıktan sonra belki e, artık neredeyse işte tedaviye yakın bir zamanda bıraktıysa ilerlemediği için e, o emareleri belki görmeyebilir. E, bıraksa bile gidip e, şey yapması, o solunum testini yapması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle yaptırması lazım.
Değil mi? Onu soracaktım. Evet.
Her halükarda yani e, sigara içmiş veya sadece dediğim gibi bu yüzde seksen beş sigara olayı. E, onun dışında e, yine mesleki olarak, olarak e, toza çok maruz kalmış.
Kötü ortamlarda, evet.
Evet, kötü ortamlarda çalışmış, ne bileyim işte kaloriferciydi, kömürcüydü, e, madenciydi. Bunların da yine aynı şekilde veya pasif içicilik dediğimiz biliyorsunuz çok önemli bir durum var ülkemizde. Ev içi ortamlarda içilen yine sigaralarda, evet.
Kahvelerde eskiden.
Bunların getirdiği e, belki de önümüzdeki otuz yıl daha, kırk yıl daha taşıyacağımız bir yükümüz var bizim. Gerçekten e, hani konuyu belki başka yöne biraz taşıyacağım ama Sağlık Bakanlığı'nın biliyorsunuz e, Dumansız Hava Sahası projesi gerçekten e, çok isabetli oldu ülkemiz adına da.
Evet. Evet.
Onun için e, ve çok iyi de uygulandı. Hatta en son e, belki duydunuz, Türkiye'de şey dünyada bu dumansız hava sahasını uygulayan e, en iyi dördüncü ülke ödülünü aldı. E, bunlar tabii büyük başarılar. Toplumumuz adına da çok güzel gelişmeler.
Çok güzel oldu, evet. Biz eski günleri bilen insanlar olarak, değil mi?
Yani e, evet, evet.
Evet.
Orada da korkunç bir pasif içiciliğimiz vardı.
Vardı, evet.
Bunun yükünü de taşıyacağız tabii ileriye dönük ama işte dediğim gibi zarar neresinden dönürse kârdır. Bu kişilerin, yani bayanların dahi eşi diyelim ki sürekli yanında sürekli sigara içmiş.
Pasif iç.
Onların öksürükleri, balgamları ve nefes darlıkları da KOAH olarak anlam taşıyor. Onların dahi başvurması lazım. İlla ki sigara içmiş olması gerekmiyor. Bunlara basit bir testle tanı koyduğumuz zaman inanın o bahsettiğiniz gibi hele hele ilk dönemde tanı alır da kısa süreli bir tedavi yapabilirsek onların zaten ilerideki KOAH'ın kötü etkilerinden kurtulma şansları çok büyük.
Evet.
Çok büyük.
Evet. Yani çünkü teşhis edildikten sonra çok ileri dereceye geldiyse zaten kökünden de bir kere bitiremiyorsunuz. Ee, Yan etkilerinden dolayı başka e, işte hastalıklara dönüşmesi onlarda daha fazla, şansı daha fazla.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, bence sigara içmiş ama o teşhis için e, size gelmesi daha önemli bir rol.
Yani kesin, kesinlikle tabii.
Evet.
Yani
Sigarayı ben bıraktım, tamam bende olmaz havasından çıkması lazım.
değil. Ben hatta e, işte bazen e, hocam bıraktım çok rahatım diyenlere dahi bırakmakla sigaranın sizi bırakıp bırakmadığı konusunu bilemiyoruz diyorum.
Evet. Peki.
Onun için bir altı ayda bir film çekilmesini mutlaka öneriyorum.
Evet. Hemen aklıma geldikçe sormak istiyorum çünkü soruları bunlar akla gelebilir.
Tabii tabii.
<clears throat> E, son beş yılında e, diyelim e, iki senede bir, her sene veya yaptırdı. E, önümüzdeki yıl gene yaptırması gerekir mi o solunum testini? Yani mesela beş yıl yaptırdı arka arkaya çıkmadı.
Yok.
Tekrar tekrar yine yaptırması gerekir mi?
Yani orada zaten belli bir seviyede artık solunum testi e, seviyesi, nefes ölçüm seviyesi diyelim e, sabit duruyorsa ki bunun bir de yaşla da e, tabii bir e, gerilemesi de söz konusu.
Alakası var.
Şimdi yani hiç sigara içmemiş bir kişide de belli ölçüde ama bu nedir?
Hmm.
Yıllık belki yüzde birdir ama sigara içende yüzde ondur, yüzde yirmidir gerilemesi. İşte bunun e, sabit bir halde durması veya artık normal popülasyondaki gerilemeye e, endekslenmesi, yani o seviyede kalması artık bir daha bir daha onun sürekli yaptırmasını gerekli kılmıyor. Ama altı ayda bir zaten biz e, film çekilmesini önerdiğimiz için diğer oluşabilecek kötü rahatsızlıklar, kanser gibi rahatsızlıklar açısından da tarama için geldiğinde bir altı ayda bir, senede bir zaten yapıyoruz. Aradaki farkı da görüyoruz. Hem kişi bir tedavi alıyorsa o tedaviye ekleme yapmamız gerekiyorsa onu da ekliyoruz. Mühim olan burada hastanın normal kişilerden farklı yaşamaması. Tamamen hayatını sağlıklı, konforlu sürdürebilmesi. Onu sağlamak için ne ilaç gerekiyorsa onun doze edilmesi çok önemli. O yüzden e, hastalarımız mutlaka e, ilaç tedavisi alıyorsa, yani ilaçlarını kontrol ettirmeleri için mutlaka e, sık kontrollerini yaptırmalarını öneriyoruz. Ama sorunuzdaki e, duruma biraz daha net cevap verirsem, beş yıl artık hiçbir şikayeti yok. Öksürük yok, balgam yok, nefes darlığı yok. Artık dinliyorsunuz, ondan sonra solunum testi de gayet iyi çıkıyor.
Gitmiş çıkmamış koah. Evet.
Artık o normal birisi.
Evet. Ama yine de e, hiç olmazsa yılda bir defa.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, çünkü o solunum testini bizler de yaptırdık. Daha önceki yıllarda bu programları yaptık. Buradan e, Yaşar hocamızı da e, buradan bir mesaj gönderelim, analım.
Analım, analım, kulaklarını çınlatalım.
Yıllarca e, Toraks e, Balıkesir temsilciliğinin yaptığı yıllarda hep gittik, program yaptığımızda, hastaneye gittiğimizde mutlaka biz de o solunum testini yapmıştık.
<laughs> Kulaklarını çınlatalım. Evet, ne güzel olmuş.
E, o kadar şuraya getireceğim. Zor bir şey de değil.
Değil.
Nefesine güven yani. <laughs> Nefes, nefesiniz iyiyse e, o şeyi testi yaptırmakta hiçbir beis yok.
Evet, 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 evet. Evet.
Peki bu sigara mereti e, her şeyi e, başımıza getiren olarak telakki ediyoruz. KOAH hastalarının bırakın sigara içmeyi, sigara içilen bir ortama dahi girmemesi gerekir diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Evet. Allah'tan şimdi kahvelerde de içilmiyor. Yani evde zaten KOAH hastasıysa e, kimseyi de içirmemesi gerekiyor. O yönden kendini de koruyabilir. Ama bırakmazsa şayet tedavi olsa bile e, tedavisi nasıl olur?
Şimdi tedavisi e, yine bir şekilde dediğim gibi bir e, hayat konforu sağlamaya çalışıyoruz ama e, asla e, yerinde e, durmuyor rahatsızlık ve e, yine ben o konuda hep şöyle bir örnek veriyorum ikna etmek için hastalarımı. Diyorum ki bakın bugün KOAH tanısı aldınız. Sigara içiyorsunuz. İki yolunuz var. Birisi benimle beraber yine ama sigarasız, sigarayı bırakırsanız asfalt yolda tedaviye devam edeceğiz. Ötekinde ise bir çakıllı stabilize yolda. Yani benim de sizin de içiniz dışınıza çıkacak. Yani zor olacak. Onun için lütfen bunu bırakırsanız daha rahat, daha güzel bir tedavi görürsünüz. Çünkü e, tedavisi her halükarda nefesi açmaksa amacımız, açacak gerçekten güçlü ilaçlarımız var ve hastayı rahat ettiriyoruz.
Evet.
Ama ne oluyor? on sene, on beş sene rahat ettirebileceğimiz, yirmi sene rahat yaşatabileceğimiz bir hasta sigara içerse üç beş yıl içerisinde problemli, hastaya, e, hastaneye daha sık gelen, ikide bir nefesi daralan, acile başvuran, ikide bir oksijen kullanan, hatta e, beşinci yıldan sonra belki de artık oksijen makinesiyle yaşamak zorunda kalan, hocam beni şu tuvalete kadar bir götürmek için ne yapabilirim?
Var mı öyle oksijen makinesiyle sürekli yaşayanlar?
E, tabii tabii olmaz olur mu?
Bağlı sürekli.
Yani şuradan ben şu tuvalete kadar gidebilsem hiçbir şey istemeyeceğim diyen bir sürü hastamız var.
Allah Allah.
Yani hastanede inanın. Ve bunlar e, maalesef işte e, hani kamu spotunda da diyor ya, pişmanım ama artık geriye dönmek için çok geç diyor. E, öyle bir sıkıntı var.
Evet ve e, akciğerle ilgili olan hastalıkların o sizin işte makineye bağlı dediğiniz veya diğer e, hastalıklara yakalananların görüntüsü de çok kötü. E, konuşamıyorlar, yürüyemiyorlar dediğiniz gibi. Ben e, Ankara'da Keçiören Sanatoryumuna e, gitmiştim. Orada gözlemledim, gördüm. Orası da çok ileri vakalar.
Evet, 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 evet.
Bundan yirmi sene önce falan çok ileri vakalar anladığım kadarıyla oraya gönderiliyordu. Ee, İnşallah insanlar e, bu anlattıklarınızdan e, mutlak surette bir şeyler çıkaracaklardır umuyorum.
Evet.
E, ve hastalığın da bilinmesi açısında, e, tanıtılması açısında e, yaptığınız açıklamalar için de size çok teşekkür ediyoruz hocam. E, geldiniz, ayağınıza sağlık.
Tamam.
E, son isterseniz bir cümleniz varsa birkaç cümleniz, onu alalım. Programı kapatalım. Buyurun.
Peki. Şimdi e, Dediğiniz gibi mesele burada toplum olarak bu konuda bilinçlenmemiz, yani KOAH hastalığını tanımamız ve bunun gerçekten sinsi bir düşman olduğunu sizin de tabirinizle farkına varmamız çok önemli. Ve bunun farkına varılması için de çok basit e, ifadelerimiz var. Ee, yine tekrarlıyorum. Yani bir öksürük, balgam ve bir nefes darlığının olması çok önemli. Ve bu seneki zaten e, işte e, Sağlık Bakanlığımız e, halk sağlığı ile e, işte bu e, kronik hastalık, kronik havayolu hastalıkları grubu ve Türk Toraks Derneği'nin bir sloganı var. Çok geç değil. Bu çok önemli ve pozitif bir slogan.
Evet.
E, bununla bitirmek istiyorum. Çok geç değil. Eğer bu bulgularınız varsa başvurun. KOAH olup olmadığınızı tespit ettirmek için çok geç değil. Eğer KOAH tanısı aldıysanız tedavi olmak ve ilerideki komplikasyonlardan, kötü etkilerden korunmak için, sakatlıklardan korunmak için çok geç değil. Ve bir de diyoruz ki medyaya bu konunun bilinçlendirilmesi için sizin çabalarınız inanın çok geç değil ve bu konuda siz hiç geç kalmadınız. Sizi Karesi T V olarak ve programınız Günlerin Getirdiği program yapımcısı olarak gerçekten kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
Peki hocam, e, Mesut Bey çok teşekkür ediyoruz. Çok veciz e, cümlelerle bitirdiniz. Çok da anlamlı cümlelerle bitirdiniz. E, biz de e, çok geç değil, bundan sonraki her fırsatta uygulamaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugün konuğumuz Doktor Mesut Güder'di. İç, e, göğüs hastalıkları uzmanıydı ve Balıkesir Toraks Derneği Balıkesir temsilcisi. Bize e, sinsi düşman KOAH hastalığıyla ilgili çok önemli bilgiler verdi. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.